Çok güzel tadı.
Ben öyle bir şey hiç yemedim.
Gülüm alıyordum ya. Yok Kraks değil.
Çizi'nin kimi? Çizi'nin krakeri mi?
Yok canım biz barışmayız daha bitti. Kraks evet marka o. Ama yeşil olan Ako.
Vallahi bir daha gidemem çok soğuk.
Şu kolumun haline bak. Oho, siz daha bilmediğiniz şeyler var. Ben ne barışacağım onunla? Bitti. <laughs> Ako bura geçmezse buraya dövme yaptıralım.
Sen oraya yaptır, ben de buraya yaptırayım.
Tamam. Sen de mi seviyorsun?
Senin oraya denge işareti koyalım.
O ne?
Şu bak.
Bakalım.
Şu. Şöyle.
Onu mu? Gülüm daha böyle korkutucu bir şey çizdirelim be.
Ha şu. Buraya anca o olur.
Kız Yusra sen de maşallah çok güzel ve şıksın.
Şu bak en basit.
Peynirli de güzel evet. Arabada niye oturuyorsunuz Nazar?
Evden kovdular.
<laughs> Evden kovdular. Şey kız kontak kırıldı Asi.
Hacım bak burada şey de var. Asperos da var.
Ha evet gülüm evde kullanalım tavanı da yıkarız.
Ne evi ya?
Kontak kırıldı da anahtar yapılacak anahtarcıyı bekliyoruz. Gülüm ben Sultan'ınki gibi böyle yılan çizdirmek istiyorum. Koluma dolanmış yılan.
İyi.
Kırıldı işte.
19 dakika. Bunlar daha yeni varmıştır.
Araba bizim. Kolumu mu? Sultan ısırdı. Morluğu geçmedi hala. Eve gideceğiz de. Kontak yok. Sağ olasın canım. Yağmur. Kavga ettik. Dayağını yedi doydu. <laughs> Yo. Kız karnım aç diye yiyorum. Niye yiyeyim? Üzülmüştüm. O benim kolumu ısırdı. Birbirimize girdik. Ben de onu yapacağımı yaptım. Ban yememek için anlatmıyorum. Üzülmüştüm ama keşke daha fazlasını yapsaydım diyorum. Yok, kaynanamla küs değiliz.
Ben bir kaynanama yemek verip geliyorum.
<laughs> Birisi ne yazmış ki? Kızım bu köpek mi geçmiş olsun? <laughs>
Köpek onun yanında da şey.
Tabii pişman olduk ya. Ben öptüm, sarıldım, barıştık Cemil anneyle. Oy. Abdülgames ne yapıyorsun? Yayındayım. Ben bir sultana kemik götürüp geliyorum. <laughs> Sultan da ne yazmış Hakkı? <laughs> Hadi götür de gel bacım. Karnı açtır şimdi onun. Ay ben öyle video çekeyim. Ay Sultan bu çok iyi fikir bacım. Ben öyle bir video atacağım TikTok'a. <laughs> Biri de ne yazmış? Ben Nazar, ben de kardeşimle tekme tokat bir giriştik. Anladım, kardeş kelleşmiş.
Kardeş.
<laughs> Ben mi sultana kemik götürüp geliyorum deyim. İyi fikirdi bacım bu. Tamam tamam kanki derim.
Ben öldürdüm içimdeki o.
Bence Sultan hiç öyle demeyeyim. Hiç değilse senin yayınının biraz etkileşimi olur. Derler ki ne Nazar böyle bir video paylaşmış falan derler. Sen de yine açıklamasını yaparsın.
Milletin içinde konuşmasaydınız daha iyiydi.
Yok gülüm, zaten 128 kişi. 40-50 bin kişinin içinden hangi biri duyacak bunu? <clears throat> Ben mi? Ben Kayseri'de oturuyorum. Ben mi Sultan'a kemik götüreyim geliyorum. <laughs> Kolumu göster kanka, kemik te al eline. Aa, doğru fikir kız. <laughs> Şu an Kayseri'deyiz. Arabadayız. <laughs> Zaten çatlıyorlar abo abo. <clears throat> Bana haberler geliyor, merak etmeyin siz. <clears throat> Ay eve gidince düğünde nasıl olacağıma dair video çekeceğim. Hazırlanacağım.
Ne düğünü?
Tabii geç yani geç saat olmazsa.
Ne düğünü?
Ne diyordum?
Ne düğünü?
Düğün dedim ya, düğün. Düğün aldık ya elbiseyi.
Gidecek mi düğüne?
Gideriz. Düşmanlara şöyle bir boy gösterelim, gidelim de düğüne.
Ne?
He?
Ne?
Kızlar gidelim mi düğüne, gitmeyelim mi? Kuzenimin düğünü. Kuzenimin düğünü, sizce gidelim mi gitmeyelim mi? Bak abi, herkes gidin yazıyor. Gidelim gülüm düğüne. Şöyle güzel seni yakışıklı yapayım, kendimi de fıstık yapayım, gidelim. <laughs>
Ben normal giyinir giderim ya. Hiç uğraşamam.
Gülüm sen zaten uğraşmayacaksın ki. <clears throat> Her zamanki gibi saçını yapacaksın.
Hmm.
Gömleğini giyeceksin. Pantolonunu giyeceksin. Ayakkabını çekeceksin. Bitti. Tamam. Gömleklerini falan da ütüleriz. Bilmiyorum onlar da mı gelecek. Bence biz varız diye çağırmazlar onları. <clears throat> <laughs> Ay zaten orada olursa var ya. Herkes tırsar. Kavga olacak diye herkes tırsar. Kız kardeşimin düğününde biz Sultan'la kavgalıydık. O da düğündeydi. Biz de düğündeydik. Çünkü sonuçta ikimizin de kardeşinin düğünü. Millet kavga olacak diye böyle herkesin gözü bizdeydi. Herkesin. Herkesin gözü bizdeydi. Ama ben hep kavgadan kaçındım. Annem babam için. Hep uzak oldum yani. Herkesin gözü kavga bekliyordu. Değil mi gülüm? Önüne gelen diyordu Nazar bak sakın kavga etmeyin, sakın kavga etmeyin. <clears throat> Çok konu var. Konu çok. Anlatsam bitmez. Ne kadar uzak o kadar iyi, evet. Kızlar haydi bakayım ben yayını kapatıyorum babyler. Görüşürüz. Sultan'ın grubuna gidiyorum. Biraz orayı kaynatalım. Sultan'ın grubuna gelmek.